Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sezonun ilk Division Rivals ödüllerini açacağız ve de başlangıç kadroma bakacağız. Çok kısa bir şekilde kullandığım taktiklerden bahsedeceğim. Ya detaya girmeyeceğim çünkü daha oturtamadım. Ben de deneme aşamasındayım. Özellikle Twitch'te yaptığım yayınlarda çokça soruluyor. Hangi taktiği kullanıyorsun, hangi direktifleri kullanıyorsun, kaç para oynuyorsun, nasıl oynuyorsun tarzında sorular geliyor. Bunlara daha cevap vermek için bir tık erken olduğunu düşünüyorum. Yani bir haftası daha var minimum. Zaten başka bir videoda onları da sizlere aktaracağım. Ancak dediğim gibi bugün başlangıç kadrosuna, ilk Division Rivals ödüllerine bir Team of the Week'e bakarız. Daha sonrasında da tamam, daha ne yapacak daha fazla? Aynen, bu üçünü yapacağız. Division Rivals, Team of the Week ve de başlangıç kadrosu. Küçük de taktiklerden bahsedeceğiz. Bugünün teması bu. Dilerseniz ilk başta direkt Team of the Week'e bakalım. Çok çekici kartlar var. Özellikle göze ilk çarpan kart Gabriel Jesus'un bu kanat kartı. Ciddi anlamda sıkıntı yaratabilecek bir inform. Senelerden beri olduğu gibi bu sefer kanat geldi. Bu sene City'de daha çok kanat oynadığı için Gabriel Jesus. Baktığınız zaman hızı çok yeterli. Şutu yani tam ben Hunter'ım diye bağırıyor bu arada kart. Hunter bastığınız zaman hem hızı hem bitiriciliği ciddi anlamda son noktaya ulaşıyor. Zaten driblinginde çevikliği ve dengesi de gayet yerinde. Her şey 80 üstünde. Soğukkanlılığı sıkıntı 82. Ama her şey genel olarak 90 civarında. Pası 82 bir kanat oyuncusu için çok da kötü değil. Fiziği fena değil. Dediğim gibi çok çok güzel bir kart. Yani bunu alıp kanattan forvete bile koyabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kart. Bak, Flair var bir tek, çok önemli değil. Onun dışında benim ilgimi çeken Zakaria oldu. Bu kart her ne kadar 83 olsa da çoğu Bundesliga oyuncusunun hayali olacaktır. Çünkü çok güçlü bir kart. CDM pozisyonunda, CM pozisyonunda ya da yani çeviklik dengesi biraz düşük ama top sürmediğiniz sürece, dönmeye çalışmadığınız sürece bu kart gerçekten çok iyi bir savunma oyuncusu ve orta sahada inanılmaz bir güç olacaktır. Ne basıyorsunuz? Shadow basıyorsunuz zaten. Shadow bastığınız zaman hem defansı hem hızı aşağı yukarı fulleniyor. Fiziği zaten çok başarılı. Ayağı ne kadarmış? 3-3 high medium. Bir de defans ratingi biraz, yani defansif çalışma oranı biraz sıkıntı yaratabilir. Ama onun dışında gayet hoş bir kart. Gene bu ikinci haftada çıkan. Bir de bu kartı çok beğendim. Yani beğendim derken İtalya Serie A RTG kadroları için hoş olabilecek bir kadro. Yüksek yüksek çalışma oranı var. 3-3 gene Hücum yönünün çok güçlü olduğunu görüyoruz. Ya özellikle driblingi çok iyi, pası çok iyi. Bir tık savunması şey kalsa da, kötü kalsa da bu karta gene shadow basarak hem hızını hem de defansını yüksek sayılara ulaştırabiliyorsunuz. Ve de dediğim gibi driblingi ve pası çok iyi olduğu için çift yönlü bir orta saha olma yolunda çok başarılı bir kart olmuş. Kedi oradan çık bakayım. Evet, dilerseniz ödüllerimizi açalım. Ben Division 4'e kadar çıktım. Ama ne ödüllerini alacağız tabii ki de bilmiyorum. Ha yok, direkt bıraktığımız yerin ödüllerini veriyor. Şimdi ödül seçenekleri 3'e çıktı. Eskiden daha da gene 3'tü ama sadece yani ya satılabilir alıyordunuz ya satılamaz alıyordunuz ya da coin alıyordunuz Rivals'ta. Bu sefer biraz daha değiştirmişler. Gördüğünüz üzere birkaç tane farklı kombinasyon var. Mesela bir tane satılabilir nadir oyuncu paketi, bir tane gene satılabilir small prime, yani küçük prime gold, ah konuşamıyorum neyse, altın oyuncu paketi koymuşlar. İlk seçenek de bu. İkincisinde bu sefer iki paketinde satılamaz olduğunu görüyoruz. Ayrıca hani küçük paketi büyük yapmışlar. Prime yapmışlar. 18K coin veriyor. Burada ne kadar veriyormuş? Burada 10K veriyormuş. Yani sen satılamaz yaparsan paketini adam sana diyor ki ben sana daha fazla coin vereceğim. Bir paketini de büyüteceğim diyor. Bir de bu ikisinin bir kombinasyonu var. 3000 coin vereceğim diyor. Şeyi 50K'lık paketi satılamaz vereceğim. Bir tanesini de satılabilir vereceğim diyor. Ben satılamazlarla hiç uğraşmayacağım. Oyunun şu evresinde zaten çok böyle bir event falan olmadığı için, herhangi bir şey olmadığı için ben satılabilir alacağım. 10K coin'imizi alacağız. Bir tane nadir oyuncu paketi, bir tane de işte bu küçük prime altın oyuncu paketi. Prime şey ne ki? Neyse, nasıl geçiyor Türkçe'de bilmiyorum açıkçası ya. Neyse, biz satılabilir alalım. Ve de <clears throat> Division 4 ödülümüzü alalım. 10K coin, bir tane nadir oyuncu paketi, bir tane Small Prime Gold Players Pack. Unutmayın bu arada FUT Champions elemeleri açık şu anda. Ve de 9 maçın 5'ini kazanmanız gerekiyor. Bir hafta 22 gün sonra, yani haftaya cuma FUT Champions başlıyor. Normal Rivals'ta puan kasıyorsunuz, 1500 puan. Daha sonrasında FUT Champions sekmesine giriyorsunuz. Burada şey oluyor işte. Ben de Champions Finals diyor şu anda ama sizde Champions Playoffs demesi gerekiyor. Playoff'larda 9 maçın 5'ini kazandıktan sonra da Champions Finals'da oynamaya, finallerde oynamaya hak kazanıyorsunuz. Bunu da tekrar ekleyelim. Zaten iki tane paketimiz olacak. Bunları da hemen açalım. <clears throat> İkisi de satılabilir. Ne anlatıyor acaba ya? Board bile vermeyecek. Soler.
Ah, geldi gene. Abi ben bu karttan kurtulamayacak mıyım ya? Yani gene bütün sene sen mi geleceksin ya? Neyse. Gerçekten neyse. Ben bir şey demiyorum ya. Nadir oyuncu paketi zaten en çok beklentimizin olduğu paket bu. 12 tane nadir oyuncu. Hadi walkout. Güzel walkout. Board veriyor. Kramaric. Evet, kötü bir paket. 83 Kramaric. Yapacak bir şey yok. Arkasında Alex Telles var. Diego Carlos var. Belki bunlar azıcık para. Saint-Maximin var. Bunu bir an önce satmak gerekiyor. Fiyatı 25K'larda falan şu anda galiba. Bunu satarız o zaman. Hemen satalım. Çünkü 79 rating olduğu için ben bu kartın çıkma oranının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Fena değil. İlk başta Kramaric görünce biraz şey yaptık ama serzenişte bulunduk ama Saint-Maximin çıkmış. Bu kart hemen satılır. Güzel oldu. Son olarak başlangıç kadrosuna bakacağız. Başlangıç kadrosu çoğunuzun başlangıç kadrosu diyemeyeceği bir kadro oldu. 150 KFP aldık bu sene. Biliyorsunuzdur zaten şeyde söylemiştim. Bir önceki videoda söylemiştim. Ve bir önceki videoda gerçekten çok çok önemli bir kart çektik. Midvier'a çektik. İzlemediyseniz kutucukta, info kutucuğunda zaten şu anda görüyorsunuzdur paket açılışının linkini tıklayarak oraya gidip bakabilirsiniz neler çektiğimize. Böyle bir kadro kurdum. Dün en son kulübün dibini sıyırıp Cruyff aldım. Orada cidden kulübün dibini sıyırdım. Yani hiçbir şey yok şu anda. 3 tane malzemeleri falan komple quick sell'ledim ya da para edenleri sattım. Çok çok güzel bir kadro kurduk. Oyun başı için gayet çok güçlü sayılabilecek bir kadro ve Cruyff konusunda çok ben merak ediyordum. Acaba iyi midir? Nasıldır? Geçen sene çünkü beğenmiyordum Cruyff'u. Çok zayıf olduğunu, fiziksel olarak düşük olduğunu düşünüyordum. Ancak bu sene ciddi anlamda çok başarılı yani. Bir gün oynadım daha. Dün aldım kartı zaten. Ama gördüğünüz gibi zaten 5-5'lik bir kart bence çok önemli bu sene. Özellikle 5 weak foot'un olması çok önemli. 5 skill'de ekstradan işte elastiko falan yapmanızı sağlıyor. Ben daha çok camp pozisyonunda oynatıyorum. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani paranız olursa kesinlikle tavsiye ederim. Ben 3 milyon 190 binden aldım. Şu anda zaten gene aynı civarda geziyordur. Belki de daha da pahalıdır. Aynen. 3-300'den falan var şu anda. Bu çok oynuyor. Bu icon fiyatları çok oynuyor gün içerisinde. Takip edin. 3 milyon civarına kadar düştüğü oluyor. Ki bugün, daha doğrusu yarın oyun çıkacak. Ayın birinde daha çok paket açılacağı için belki de Şansa güzel bir şey yakalayabilirsiniz. Mbappe bir tek eksik kimya oynuyor burada ama Mbappe'nin eksik kimya oynaması çok bir sıkıntı yaratmıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi zaten hızı yerinde, bitiriciliği zaten yerinde, driblingi çok iyi. Yani çok çok bir şey fark etmiyor. Ballack konusunda çok fazla soru geldi bana. Özellikle Twitch yayınlarında. Ballack, niye Ballack, niye Blanc değil, niye Ballack? Bir kere Ballack çok daha ucuz. Onu söyleyebilirim. Bir de bu kartın ben oyuna çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten CDM'lerinizle dribbling yapmayacaksınız. Bu çok basit bir şey. CDM'lerinizin pası iyi olacak. CDM'lerinizin şutu iyi olacak. Çünkü uzaktan şutlar çok ve çok güçlü. Ve de bir şekilde ben fiziğe çok önem veriyorum. Gördüğünüz gibi zaten bu karta Shadow bastık. Ve de Shadow basınca hızı 88 oldu. Savunması muazzam bir şekilde arttı. Bir tek işte savunmadaki farkındalığı, defensive awareness'ı düşük biraz. Onu da manuel bir şekilde zaten kendimiz halledebiliyoruz. Fiziği çok iyi. 86 güç, 89 agresiflik ve de her şeyden önemlisi pası 92, kısa pası 92 ve de uzun mesafeden şutları 91, shot power'da 92. Gerçekten bence çok çok uygun, oyundaki şu andaki meta'ya göre çok uygun bir kart. Ve de ucuz yani diğer ikonlara göre. 600K'dan aldım. 600K civarından alırsanız çok başa. Yani Blanc'ı görüyorsun. Blanc eleme oyuncularının şeyi yüzünden 1 milyona kadar çıkmış durumdaydı bir noktada. Ve markete düşmüyordu. Dolayısıyla bence bayağı güzel bir kart Ballack. Ayrıca ilk başta Neymar almıştım. Neymar'ı sattım ve de Vinicius alma ihtiyacı hissettim. Çünkü Neymar bir kere 1 milyon bir kart ve de 1 milyon bir kartı kanada koymak, yani Mbappe'yi de sonuçta kanatta oynatıyorum ama Neymar bir tık bana zayıf geldi açıkçası. Yani Vinicius bir tık daha esnek gibi, bu da Kerem'in lafı. Bir tık daha esnek geldi bana ve de çok daha seri, çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum Vinicius'un kanatta. Yani Mbappe'nin mesela şu anda benim için alternatifi yok. Ama Neymar'ın alternatifi olarak Vinicius'u kullanıyorum. Ki zaten mesela 4-1-2-1-2'ye döndüğüm zaman bu kartta orta sahaya koyuyorum. Mbappe'yi forvet, Ronaldo'yu forvet, Cruyff'u cam yaparak. Yani Neymar'ı çok gereksiz buldum o konuda ve de Vinicius aldım. Hem coin'den kar ettim hem de bu kart zaten değeri artacak. 190K'dan almışız. Zaten 200K'nın üstüne çıktı. Paketlerden de artık çıkmıyor. Yeni Team of the Week'le beraber ve de ciddi anlamda güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Klasik zaten savunmamız. İleri hatta da Ronaldo var. 4-2-3-1 oynuyorum daha çok. Bunu söylemiştim. İki tane taktik var şu anda çok fazla kullandım. Biri 4-2-3-1. Daha çok Ne üzerine diyelim? Daha çok pas futbolu üzerine, daha çok rakip sahada oynama üzerine bir taktik. Sürekli pas yapıyorum. Yani detaylı olarak zaten bunu getireceğim YouTube kanalında. Sürekli pas pas pas, en sonunda golcü oyuncuyu ya da forvet arkasındaki oyuncuyu topla buluşturup ceza sahası içerisinde bitirme üzerine kurulu. Bir de çok geçen sene çok sevmediğim bir taktik, oynamaktan, karşısında oynamaktan da keyif almadığım bir taktik. 4-4-2'nin ikinci versiyonu, CDM'li versiyonu. Bu taktikte de bayağı oynadım dün özellikle. Gene hoşuma gitti. Bu iki taktiğin de videosu gelecek. Yani ben şimdiden belirteyim bu iki taktiği kullandığımı. 4-2-3 ve 4-4-2. Bunların da incelemesini yapacağız bir sonraki videolarda. Aklınızda oluşan bir soru varsa bu video altında bana sorabilirsiniz. Hani oyuncularla ilgili olur, taktikle ilgili olur. Mutlaka fikirlerinizi belirtin. Olabildiğince seve seve cevaplamaya çalışacağım. Bugünlük videodan benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.